Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Haftanın son programıyla karşınızdayım. Dünkü yayında Afganistan'da Kabil'de durumun çok riskli olduğunu, saldırı olma riski olduğunu söylemiştim. Ne yazık ki o saldırı gerçekleşti sevgili izleyenler. Kabil Havalimanı'na bombalı saldırı düzenlendi IŞİD tarafından ve çok fazla ölü, çok fazla yaralı var. Tam bir kaos var. Benim şu ana kadar görebildiğim son dakika haberleri içinde ölü sayısının yüz sekseni geçtiğine dair bir haber var. O kadar feci, o kadar acı bir ortam var ki kimlik tespiti yapmak bile çok zor. Bu katliamı yapan IŞİD'i ve ona benzeyen herkesi, her şeyi lanetliyoruz. Bir daha olmamasını temenni ediyorum, ediyoruz ama tahmin ediyorum sizin de içinizde aynı kötü his var. Afganistan'dan böyle haberler almaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Afganistan'da bu kadar feci bir durum varken Erdoğan'ın Kabil Havaalanı'nı yönetme hayali, hevesi, aşkı da devam ediyor. Evet, görüştünüz ve peki neticesinde ne olacak? Türkiye'nin bundan nasıl bir faydası olacak? Keşke içimizde şöyle küçücük bile olsa bir ümit olsa. Bu görüşmeyi sadece ve sadece insanlığın huzuru, dünyanın barışı, Türkiye'nin ve bölgenin huzuru, barışı, gelişmesi için yapıyorlar. Asla kişisel menfaatlerini, kişisel hırslarını, güç, para, saltanat heveslerini karıştırmıyorlar diyebilseydik. İnşallah yanılırım, yanılmayı çok istiyorum. Ama Afganistan cehennemine bulaşacakmışız gibi görünüyor. Biden'dan IŞİD'e Kabil saldırısı tepkisi, sizi yakalayacağız ve bedel ödeteceğiz. Şimdi hikaye yeniden başlıyor sevgili izleyenler. Zaten Amerika Afganistan'a birilerini yakalamak ve bedel ödetmek için gitti. yirmi yıl orada kaldı. Sonuç, e yirmi yıl orada ne yaptılar dedik hepimize. E, ne oldu yani yirmi yıl kaldığınızda elde ne var? Sonra biz buradan ayrılıyoruz dediler. Yeni bir kaos başladı. Tam o kaosun ortasında bu bombalı saldırı oldu. Şimdi Biden diyor ki sizi yakalayacağız, bulacağız, bedel ödeteceğiz. Nasıl yapacaksınız? Yeniden mi Afganistan'a döneceksiniz? Bu arada Amerika'da bu konuşulmaya başlandı bile sevgili izleyenler. Dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm bir haber bu. Almanya'da birçok şehir Afgan mülteci almak istediğini duyuruyor. Belediyeler buna izin çıkması için hükümete çağrıda bulunuyor. Öncelikle Almanya'nın ekonomik olarak buna altyapısı yeterli. Hatta hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde konuştuk. Almanya'nın yıllık dört yüz bin göçmene ihtiyacı var. Tabii ki bu göçmenleri sadece alıp barındırmak için istemiyor. Bu insanlar hayata dahil olacaklar, çalışacaklar. Almanya'nın iş gücüne ihtiyacı var. Burada sadece ekonomik sebepler de söz konusu değil, insani sebepler de söz konusu. Tamamen insani gerekçelerle bazı belediyeler biz göçmen alabiliriz diyorlar. Neden belediyeler bunu söylüyor? Çünkü o göçmenler hangi şehre giderlerse o belediyenin bütçesinden o göçmenlerin giderleri karşılanacak. Yani belediyenin istekli olması burada çok önemli. Tabii ki doğal olarak göçmenlerin gelmesini isteyen, buna gönüllü olan belediyeler olduğu gibi, şehirler olduğu gibi Bunu istemeyen şehirler de var. Yargıtay Başkanı Akarca sosyal medya konusunda yasal boşluk var, dileyen sahte hesap açabiliyor demiş. Yargıtay Başkanı'nın hassasiyetini görüyor musunuz? O koca yürekli insan nasıl adalet diye çarpıyor yüreği. Ne kadar hassas, bu konuya bile eğiliyor. Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta açılan sahte hesaplar, fake hesaplar bile adamın yüreğini sızlatıyor. Diyor ki bizim bu mükemmel ülkemiz, hiçbir hukuk skandalının yaşanmadığı ülkemizde bu bile olmamalı diyor. Ama kendisine söylememiz gereken bir şey var. Sayın Yargıtay Başkanı, sizin derdiniz sahte hesaplarla fenomen olan insanlar değil, sahte diplomalarla cumhurbaşkanı olan insanları engellemelisiniz siz. Size bu görev düşüyor öncelikle. Bırakın sahte hesaplarla biz uğraşırız. Siz o koca beyninizi, koca kafanızı bununla meşgul etmeyin. Siz öncelikle sahte diplomalarla cumhurbaşkanı olup koca ülkeyi dolandıranları engelleyin. Kenan Evren, Turgut Özal, Süleyman Demirel, Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül. Bu beş Cumhurbaşkanı döneminde toplamda bin sekiz yüz on altı Cumhurbaşkanlığı hakaret davası açılmış sevgili izleyenler. Ama ümmetin reisi Erdoğan döneminde toplam otuz sekiz bin beş yüz seksen bir kez Cumhurbaşkanlığı hakaret davası açılmış. Bu beş Cumhurbaşkanı döneminde bu kadar hakaret etmeyen ülke insanı Erdoğan zamanında ağzı mı bozulmuş, ahlakı mı bozulmuş, öfke kontrolünü mü kaybetmişler, sinir sistemi mi zayıflamış ülkenin bu kadar çok hakaret etmişler? Yoksa birisi Cumhurbaşkanına hakaret gerekçesiyle insanlara dava açarak toplumu sindirmek ve bu işten para kazanmak için çakallık mı yapıyor? Bunu da e, siz değerli halkımızın vicdanına bırakıyoruz sevgili izleyenler. Bu arada Erdoğan'ın geride kalan bu beş Cumhurbaşkanına göre siyasi rakiplerine, vatandaşa, halka ya da başka ülkelerin liderlerine filan ettiği hakaret arasında da böyle bir doğru orantı olabilir yani. Cumhurbaşkanına hakaret, Cumhurbaşkanından hakaret. Yani olabilir. Kendisini muayene etmeyen doktoru gözaltına aldıran savcı hakkında kovuşturmaya yer yok kararı. Dünkü haberi hatırlıyor musunuz sevgili izleyenler? İki günde sekiz yüz on beş doktor istifa etmişti Türkiye'de. İnsan olmanın değeri yok. Okumanın değeri yok, diplomanın değeri yok, kıymeti yok, verdiğiniz emeğin değeri yok, harcadığınız zamanın değeri yok. Bakın bir haksızlığa uğruyorsunuz, hakkınızı arayamıyorsunuz. Adaletin değeri yok. İşte böyle böyle insanlar kendi ülkelerine kırgın, dargın, küskün bir şekilde başka çareler, başka kapılar, başka ihtimaller arıyorlar. Elinde güç olan kendinden güçsüz gördüğü herkesi eziyor. Milletvekili polisi, polis vatandaşı, savcı doktoru böyle çark dönüyor.
Arada insanlar eziliyor, insanlar öğütülüyor. Antalya'da denize ulaşmaya çalışan altmış yavru karetta karetta otelin kumsala koyduğu yürüme bandına sıkışarak öldü. İnsanların ayakları kuma değmesin diye ahşap yürüme bandı koymuşlar sevgili izleyenler. Ve kumun altındaki yuvalarından, yumurtalarından çıkan altmış yavru kaplumbağa o tahta bandın altında kalmış. Çıkamamışlar oradan ve ölmüşler. Yani insanın değeri yok, hayvanın da değeri yok. Yani ağacın da değeri yok. altı yüz günü aşkın süredir haber alınamayan Gülistan Doku'ya ilişkin seksen bir il Cumhuriyet Başsavcılıklarına, Emniyet Müdürlüklerine ve Jandarma Komutanlıklarına talimat yazısı. Gülistan Doku altı yüz günden fazla bir zamandır yok. Haber alınamıyor. Nerede olduğu belli değil. Ve ne yazık ki Gülistan Doku'yu bulmak için tatmin edici bir çaba da gösterilmiyor. Daha fenası kızımız nerede, kardeşimiz nerede, evladımız nerede diye Gülistan Doku'yu aramak için çaba gösteren, seslerini duyurmaya çalışan annesi, ablası, arkadaşları gözaltına alınıyor. Onlar baskı görüyorlar. Ve şimdi bir talimat yazısı yazılmış. Yani olayın kendisi ayrı dramatik, ayrı acı. Yazılan talimat yazısının içeriği daha da dramatik. Türkiye'nin başka şehirlerinde, başka yerlerinde katledilmiş ve kimliği belirlenememiş kadınlar, acaba onlardan birisi Gülistan Doku olabilir mi diye bütün illerin başsavcılıklarına talimat yazısı yazılmış. Bir de siz bakın bakalım demişler. Şimdi bizim üzerinde konuşmakta zorlandığımız, cümleleri seçe seçe, kelimeleri seçe seçe konuşmaya çalıştığımız bu acı gerçeği Gülistan'ın annesine, ailesine nasıl anlatacaksınız? Onlar bunu nasıl kabullenecekler? Ama bitmiyor, karanlık bitmiyor, adaletsizlik bitmiyor, baskı bitmiyor. Polisten Gülsüm Elvan'a ben mi öldürmüşüm, iyi yapmışım. Avukat Ebru Timtik anmasında kimlik kontrolü yapan polislere ben öldürdüğünüz çocuğun annesiyim diyen Gülsüm Elvan'a bir polis ben mi öldürdüm, öyleyse iyi yapmışım demiş. Evet, polis bu sevgili izleyenler. Şimdi bu polis çocuğu öldürülmüş bir anneye bu lafı söylüyor. Sonra aynı polis bir milletvekilinin karşısında saygısız, edepsiz, ağzı bozuk bir milletvekilinin karşısında eziliyor. Hakarete uğruyor. Belki açığa alınıyor, ihraç ediliyor, sürgün yiyor. Böyle adaletsizlik dönüp duruyor, dönüp duruyor. Güçlü olan, belinde silah olan, yakasında rozet olan, elinde kartvizit olan, birinin bilmem nesi olan, kendisinden güçsüz gördüğü herkese bu adaletsizliği tattırıyor. Bir çocuk öldürülüyor ama ortada adaletten eser yok. O çocuğu öldürene de, o çocuğun öldürülmesine sebep olanlara da, o çocuğun öldürülmesine sevinenlere de, bunu normal görenlere de hepsine lanet olsun. Lanet olsun. Bir çocuğun ölümü bile kalplerine küçücük bir insanlık, küçücük bir merhamet düşüremiyor. Nasıl bir kalpse bu? altı yüz bin liraya makam aracı alan A K P'li belediye başkanı Cumhurbaşkanımızın tasarruf uyarısına uyarak bu aracı aldık. Şahin alacak halimiz yok ya. Sevgili izleyenler, bu belediye başkanı nüfusu sekiz bin olan bir beldenin belediye başkanı. Ve onun da makam arabasına ihtiyacı var. Onun da siyah makam arabasına ihtiyacı var. Bir tane muhalefet belediye başkanı, bir tane muhalif lider. Allah rızası için sırf ibret olsun diye normal bir arabaya binsin ya. Siyah olmasın, siyah camlı olmasın. Efendi efendi. Türkiye'de herhangi bir insanın alıp binebileceği beyaz, gri, mavi bir arabaya binsin. Ne oluyor? Bununla dış güçlere korku mu salıyorsunuz? Sizin bu görgüsüzlüğünüz, sizin bu müsrifliğiniz, sizin bu israf sevdanız kime ne faydası var? Olamamış insanlar sevgili izleyenler. Bunlar olamamış insanlar. Bunlar karakterlerini bindikleri arabaya borçlular. Bunlar bütün itibarlarını, saygınlıklarını giydikleri takım elbiseye borçlular. Arabasız kalsalar eksik oluyorlar. Hani organ yetmezliği diye bir şey var ya. Bunlar da araba yetmezliğinden hayatlarını kaybedebilirler. Almanya'da ırkçı A F D'nin Atatürk posteri tepkiyle karşılandı. Ben bu posteri görmüştüm, gerçek zannetmedim. Gerçekten dün ya da önceki gün gördüm, sahte bir şey zannettim. O yüzden hiç gündeme bile getirmedim. Meğerse gerçekmiş sevgili izleyenler. Şimdi Almanya'da seçimler olacak. Almanya'nın şansölyesi, başbakanı değişecek. Artık Merkel olmayacak. Ve görünen o ki Almanya'da solcu bir iktidar, S P D iktidara gelecek. S P D'nin adayı şansölye seçilecek. Öyle gibi görünüyor. Anketler öyle görünüyor. A F D Almanya'da ırkçı bir parti ve Berlin'deki bu aday Atatürk'ün fotoğrafıyla kendi fotoğrafını birleştirmiş ve demiş ki Atatürk de A F D'yi seçerdi. Hem Almanca hem Türkçe olarak bunu yazmış. Neden bunu yapıyor? Türklerden oy almaya çalışıyor. Bunlar yabancı düşmanı, göçmen düşmanı, adı üzerine ırkçı A F D. Bütün Almanya'da herkes onlardan böyle bahsediyor. Tabii ki burada yaşayan Türkler haklı olarak buna tepki gösteriyorlar. Sadece Türkler değil, Almanlar da tepki gösteriyor. Farklı siyasi görüşlerden insanlar. Çünkü böyle bir şeyi politikaya malzeme etmesi bir kere çok büyük bir terbiyesizlik. A F D değil başka bir parti de yapsa terbiyesizlik. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hani A F D'den ırkçı parti diye bahsediyoruz ya. Hani düşünce olarak, görüş olarak, söylem olarak A F D ile aşağı yukarı aynı çizgide olan Türkiye'de bir sürü parti var. Onlar kendilerinden milliyetçi diye bahsediyorlar. Vatansever diye bahsediyorlar. Ama Almanya'da olsalar ya da normal dünyanın başka bir ülkesinde onlardan aşırı ırkçı diye bahsedilecek. Unutkanlık konusunda da dünya lideri olduğumuz için çok büyük felaketleri bile büyük bir hızla unutuyoruz. Gündemden düşüyor. Yaşayanlar unutmuyor. O acıyı yaşayanlar hala yas içinde, hala endişe içinde, hala perişan bir şekilde hayatlarını yeniden düzene koymaya çalışan sel mağdurları elbette unutamıyorlar ama sevgili izleyenler, selde kaybolan on altı kişi hala bulunamamış. O insanları unuttuğumuz gibi bu felaketin bu kadar büyümesine, bu kadar büyük zarar vermesine neden olan o yanlışları, o hukuksuzlukları, çarpık şehirleşmeyi, H E S'leri, dere yatağına yapılan evleri, dere yatağına yapılan tomruk depolarını filan da Unutacağız. Gündemimizden düşecek. Belki yıl dönümünde filan aklımıza düşecek. Belki başka bir felaket yaşanacak. O zaman bu sel felaketine atıf filan yapılacak. O kadar. Ama unutacağız. Bu konuda çok hızlıyız. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, çocuklarımız suça karışmadan kitapla büyürlerse cezaevlerimizin hepsini kapatır okul yaparız demiş. Ne kadar pembe bir tablo, ne kadar güzel cümleler. Daha iki gün önce burada beraber konuşmadık mı sevgili izleyenler? Cezaevlerinde bebeklerin emekleyebilmesi için emekleme odası yapacaklar. Cezaevlerinde bebekler var. Önce bunu bir sindirmemiz gerekiyor. Cezaevinde bebekler var. Yeni doğum yapmış kadınlar var. Bebeğini emziren anneler var. Hücrelerde yatıyorlar. Bunu bir kabulleneceğiz. Sonra bir de sanki büyük bir lütuf yapıyormuş gibi bu bebeklerin emekleyebileceği oda yapacaklarmış. Yani buradan ne anlıyoruz? Cezaevlerindeki bebeklerin emekleyebilecekleri odalar yok. İmkan yok şu anda. Sürekli yeni cezaevleri yapan, sürekli insanları cezaevine atmak için fırsat kollayan, ülkenin yarısından fazlasını terörist ilan eden Adalet Bakanı böyle konuşuyor işte sevgili izleyenler. Konuşuyor. Fransa Türkiye'yi Covid önlemleri kapsamında yeniden kırmızı listeye aldı. İngiltere de Türkiye'yi kırmızı listede tutuyor sevgili izleyenler. Burada temel sebep şu. Türkiye'deki açıklanan günlük vaka sayılarıyla, günlük ölüm sayılarıyla İngiltere'nin vaka sayıları birbirine çok yakın aslında. Fransa da çok yakın. Peki neden Türkiye'yi kırmızı listeye alıyorlar? Çünkü Türkiye'nin açıkladığı sayılara güvenmediklerini resmi ağızdan duyuruyorlar. Sonuç? Bundan insanlar zarar görüyor. Bundan ülkenin ekonomisi zarar görüyor. Bundan ülkenin imajı zarar görüyor. Tarkan koronavirüs aşısı olmuş. Benim de kafam karışıktı ama görüyorum ki her gün binlerce insanın hayatını kurtarıyor. Gerçekten son derece samimi konuşmuş. Birçok insan var kafası karışık olan. Haklı olarak kafası karışık herkesin. Çünkü bu her yıl yaşadığımız bir şey değil. Adı üstünde pandemi. Aniden geldi. Bütün dünyayı etkiledi. Çok hızlı çözümler bulunması gerekti. Ve şu an elde aşılar var. Aşılar konusunda da kafası karışık, endişeli insanlar var. Sayıları da hiç az değil. Sosyal medyada da gerçekten çok acayip bilgiler dolaşıyor. Çok acayip iddialar dolaşıyor. Yani insan o bilgileri, o iddiaları okuduktan sonra kafası karışması o kadar normal ki. O yüzden sevgili izleyenler size tavsiyem şu. Tarkan da aynısını yapmış. Onun da kafası karışıkmış. Sizin de aranızda kafası karışık olanlar varsa lütfen bunu bir kavgaya falan çevirmeyelim. Yok aşı karşıtıydı, oydu buydu diye birbirimizle kavga edecek bir şey yok yani. Birbirimizi yememize gerek yok. Lütfen aşının gerekli olduğunu düşünen, bunu tavsiye eden bir uzmanla konuşsunlar, bir doktorla konuşsunlar. Onun da fikrini alsınlar. O efendi efendi anlatsın, bilimsel bilimsel konuşsun. Siz de dinleyin, sorularınızı sorun. Çünkü burada insan hayatından bahsediyoruz. Yani ben aşıdan para kazanan birisi değilim yani. Sadece, sadece önemsediğim insanlara, sevdiğim insanlara bunu tavsiye ediyorum. Ben aşı oldum. Sordum, araştırdım, ikna oldum, gittim aşı oldum. Kafam rahat. Herhangi bir yan etkisi de olmadı bana. Aşıdan ve iğneden çok korkan bir insan olarak gittim.
Aşımı oldum. Gerçekten doktorun da eli çok hafifti. Hiç de canım acımadı. Öyle hiçbir yan etkisinde yaşamadım. Evet, ben bir Tarkan değilim ama yine de beni izleyen ve kafası karışık olan izleyenler arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum. Lütfen bir uzmanla konuşun. Sorularınızı sorun. Kafanıza takılan şeyler varsa bir de onlarla konuşun. Amerika'dan Türkiye'ye çağrı. Dijital vergileri kaldırın. Türkiye dijital reklam ve içerik gelirlerine yüzde yedi buçuk oranında vergi uyguluyormuş. Bu çağrının Amerika'dan gelmesi ve Türkiye'ye gitmesi çok ilginç. Amerika bir vergi devleti sevgili izleyenler. Amerika'da en önemli suçlardan birisi vergi kaçakçılığı. Vergiyi o kadar çok önemsiyor ki Amerika. Almanya'da da öyle. Vergi oranları baya baya yüksek. Farkı ne? Ne kadar vergi verdiğinizi çok iyi biliyorsunuz. Bunun hesabı çok net ve ödediğiniz verginin hesabını sorabiliyorsunuz. Karşılığını da alıyorsunuz. Türkiye'de bir vergi ülkesi. Çok yüksek miktarda vergiler toplanıyor ama insanlar ne kadar vergi ödediklerinin farkında değiller. Yani kendi ceplerinden çıkmadığı için farkına bile varmıyor Türkiye'de insanlar ne kadar vergi ödediklerinin. Türkiye değil dijital içeriklerden vergileri kaldırmak. Sosyal medyaya dair başka başka planları var. Twitter'a, YouTube'a, Facebook'a, Instagram'a aklınıza nereler geliyorsa. Birçoğuna çok acayip acayip güzel sürprizler hazırlıyor Türkiye. A K P'li Cahit Özkan konuşan takım elbise, üzerine kafa yerleştirilmiş takım elbise kendisi. Yalan terörüne daha fazla müsaade etmeyeceğiz, gerekli hukuki altyapının da hayata geçirilmesini sağlayacağız demiş. Evet, sosyal medya konusunda yalan terörü diyorlar sevgili izleyenler. Yalanlarının ortaya çıkabildiği, yedikleri haltların, yaptıkları yolsuzlukların, söyledikleri yalanların ortaya çıkabildiği tek yer kala kala sosyal medya kaldı. Orayı da kapatmaya çalışıyorlar. Ama tamamen de kapatmak istemiyorlar. Kontrolün kendilerinde olmasını istiyorlar. Kontrol kendilerinde olsun ki hem istedikleri gibi yönlendirebilsinler, istedikleri gibi müdahale edebilsinler, istedikleri içerikleri kaldırttırabilsinler, hem de vergi, para gelmeye devam etsin. Para gelmese, vallahi bak para gelmese toptan kapatırlar. Para tatlı geliyor. Sevgili izleyenler, bugünlük ve bu haftalık da bu kadar. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. İnşallah sorunsuz güzel bir hafta sonu geçiririz. Konuşacak öyle kötü haberler, kötü olaylar olmaz. Pazartesi Türkiye saatiyle yirmi ikide yeniden burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.